Merhabalar, ben Evren Baydır. F E V Türkiye'de Infotainment ve Connectivity takım lideri olarak çalışıyorum. Tech Talks serimizde bugün otomotivde Connectivity alanını konuşacağız. Konumuz Kayra. Hoş geldin Kayra. Kısaca kendinden bahseder misin?
Merhabalar, ben Kayra Coşkun. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğinden mezun oldum. Yaklaşık bir yıldır da F E V Türkiye'de Connectivity Sistem Mühendisi olarak çalışıyorum.
Peki otomotivde Connectivity nedir?
Connectivity alanı aslında en basit tanımıyla aracın dış dünyayla bağlantısını ve iletişimini sağlar. Araca uzaktan erişmemizi sağlar. Örneğin mobil uygulamamızla aracımızın bagajını açabiliriz, kapılarını kilitleyebiliriz. Cloud'a veri aktarıldığı için uygulamadan verilere bakabiliriz. Aynı zamanda O E M'ler bu verileri kullanarak araçları çok daha iyi hale getirebilirler.
Hı hı.
Vehicle to X dediğimiz teknolojiyle araçlar yoldaki diğer araçlara bağlanabilirler ya da diğer cihazlara bağlanabilirler. Aslında bunlar gibi kullanım alanlarıyla araçları gerçekten farklılaştıran bir alan Connectivity. Bu nedenle de kullanıcılar tarafından çok daha fazla talep edilmeye başlandı.
Peki Connectivity sistem mühendisi günlük hayatında neler yapar?
Connectivity sistem mühendisi aslında aracın Connectivity özelliklerine göre kullanılması gereken donanımı seçer.
Hı hı.
Burada mesela aracın internet bağlantısının Wi-Fi ya da mobil veriyle kullanması kullanacağına göre, navigasyon için G N S S, G P S, GLONASS gibi hangi uydu haberleşmesini kullanacağına göre, Cloud'dan nasıl veri aktarılacağı ve aracın neresinden aslında verinin aktarılacağına göre donanımı şekillendirir.
Hı hı.
Burada da Telematics Control Unit dediğimiz T C U ya da Telematics Box Module T B M olarak geçen komponenti kullanıyoruz. Bu komponentin özellikleri, fonksiyonları ve gereksinimlerinden biz sorumlu oluyoruz. Yani aracın connectivity özelliklerini belirledikten sonra bu donanımın nasıl olması gerektiği ve gereksinimlerini tanımlıyoruz. Ayrıca use case, activity ve boundary diyagramları gibi model tabanlı sistem mühendisliği çalışmalarını da yürütüyoruz.
Gelecek yıllara baktığımızda otomotivde connectivity'de hangi trendleri görüyoruz?
Connectivity araçları çok farklılaştıran bir alan olduğu için trendleri de hızlıca gelişiyor.
Hı hı.
Bunlardan birisi de Emergency Call, e-call olarak geçen sistem. Bu sistem araç kaza yaptığında otomatik ya da manuel olarak acil servisleri arıyor. Böylece sürücü kaza yaptığında telefon, o acil durumda telefonunu bulup acil servisleri aramasına gerek kalmıyor. Araç bulunduğu, e, konuma göre, örneğin Türkiye'de ise yüz on ikiyi arayarak, Amerika'da ise dokuz yüz on biri arayarak, e, acil servisleri bilgilendirmiş oluyor.
Hı hı.
Bu aynı zamanda regülatif hale geldi bu özellik. Yani yeni üretilen araçların hepsinde bulunması zorunlu artık.
Evet.
Bir diğer trend de aslında ismini çok fazla duymaya başladığımız Over the Air O T A güncellemeleri. Bu özellik aracın donanımında hiçbir şey değiştirmeden yazılımsal olarak yeni özellikler eklenmesini sağlıyor. Yani aslında telefonlarımıza gelen güncellemelerin aracımıza gelmesi gibi düşünebiliriz.
Evet.
Oto güncellemeleri hem araçlara yeni özellikler katıyor hem de olası hataların ya da bakım süreçlerinin çok daha kolayca çözülmesini sağlıyor. O yüzden çok önemli bir özellik. Ayrıca cloud sistemini kullandığı için Predictive Maintenance ya da Software Defined Vehicle gibi diğer trendlerin de önünü açıyor. O nedenle gelecekte de aslında çok önümüze gelecek bir trend.
Hı hı. Bir de V iki X var. Oradan da bahsedebilir misin bize?
V iki X aslında Vehicle to Everything'in kısaltılmış hali. Adından da anlayabileceğimiz gibi aracın her şeye bağlanabilmesi anlamına geliyor. Bu teknoloji aslında aracın her şeye bağlanabilmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu araç yoldayken diğer araçlara bağlanmak, mobil cihazlara bağlanmak, daha demin konuştuğumuz gibi telefonlara bağlanmak, yoldaki trafik ışıklarına ya da reklam panolarına bağlanması gibi olabilir. Böylece aslında araç yoldayken farklı cihazlardan uyarılar alabilir, reklam panolarından reklam ve indirim kodları alabilir. Bu şu anda yavaş yavaş araçlara entegre edilen bir teknoloji ama gelecekte çok daha fazla önümüze çıkacağı aşikar.
Teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün otomotivde connectivity alanını, trendleri, connectivity sistem mühendisliğinin neler yaptığını konuştuk. Bir sonraki serimizde de otomotivde U X alanından, yani kullanıcı deneyimlerini tasarlama, ekranları tasarlama bölümünden bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.